Neydi bebek?
Aleyna.
Erkek arkadaşın var mı?
Yok, aldatıldım.
Anlat bakalım nasıl aldatıldın?
Şöyle aldatıldım. Bir gün canlı yayın açtı. Ben canlı yayına girdim. Sonra bir anda canlı yayını kapandı. Ben dedim ki bana niye hikayeni gizledin? Yok gizlemedim dedi. Profili açık ama başka bir hesaptan baktım. Gizlemiş. Ondan sonra dedim ki neden yaptın? Şey dedi bana. Senin dedi Instagram'ında problem var dedi. Sende gözükmüyor canlı yayını. Ben bunu yedim.
Sen bunu ayarlarsın. Tipin mi değil? Ulan senin tipin mi var? Öp başına koy. Evet.
Sonra ben onun canlı yayınına kalp atmıştım çıkmadan önce. Beni bir kız ekledi. Şey dedi işte sevgilime niye kalp atıyorsun dedi.
Seni aldatmamış. Kızı seninle aldatmış.
Evet zaten 5 aylık sevgilisiymiş. Bir ay ara vermiş. O bir ayda da ben vermişim. Ama çocuk şöyle. Çocuk bana Diyarbakırlıyım dedi. Çorumlu çıktı. Çocuk bana dedi ki 2000'liyim dedi. 2003'lü çıktı. Kardeşimle aynı yaşta.
2003'lü mü? Hakan sen 2003'te milli oldun a**ına koyayım. Sen kaçlısın?
2000'liyim.
Abla 2000 diyor. Senin arasında 2000 yaş var.
Ve ben o kızla buluştum bu arada. O gece gittim kızın yanına.
Sizin aranızda bir şey oldu mu?
Şöyle ben kızı aldım bir de salak gibi hem ağlıyorum hem de kızı aldım evine bıraktım sonra arabayla.
Kandırılmaya çok müsait bir arkadaş.
Evet bana herkes şey diyor zaten safsın.
Çünkü o arkadaş bir daha gelip yine bir yalan söylese kanacak türden duruyor.
Bu arada ben inandım çocuğa, aldatmadım seni dedi.
Bence o hobi olarak seni sürekli kandırıyor ve sen de yiyorsun sürekli.
Allah'tan birinci ayımızda aldatıldığımı anladım. Hani anlamadım, gördüm.
Sen çok uyanıksın sen. Aleyna yazdım. Bir alkış.